Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz söz sanatları. Söz sanatları asla gözünüzde büyüteceğiniz bir konu değildir. Hele ki Sıla hocanızla asla değildir. 5 tane söz sanatımız var. Şimdi Sıla hocanız size bu 5 tane söz sanatını detaylara girerek ama boğdurmadan anlatacak. Dilerseniz birinci söz sanatımız olan benzetme, bir diğer ismiyle teşbih söz sanatıyla başlayalım. Benzetme bir diğer ismiyle teşbih. Bak bunu şöyle aklınızda tutun. B, benzetme. Benzetme, teşbih. Tamam, bir diğer ismi teşbihtir. Sözün etkisini arttırmak için aralarında ilgi bulunan iki kavram veya iki varlıktan zayıf olanın güçlü olana benzetilmesidir. Benzetmenin 4 unsuru vardır. Bunlar benzetme edatı, benzetilen, benzeyen, benzetme yönü. Şimdi aslında bize benzetme ile ilgili sorular genellikle benzetme edatları ya da benzetme sözcükleriyle ilgili olabilir. Bunların en önemlisi gibi sözcüğüdür. Ama bunları da bilmek gerekiyor tabii. Edatlar, benzetilen, benzeyen, benzetme yönü biraz böyle kafa karışıklığı gibi geliyor ama şimdi örneği inceleyince hemen anlayacaksınız. Bakalım örneğimize. Eda arı gibi çalışkan bir öğrenciydi. Şimdi benzetme edatı zaten ortada gibi. Gibi zaten bizim bir neyimizdi? Edatımızdı değil mi? Benzetme edatının dışında da gibi benim edatımdı. Aynı amanın bağlacım olduğu gibi düşünebilirsiniz. Edat, bağlaç, ünlemlerde işlemiştik bunu. Şimdi gelelim. Benzetilen ve benzeyen. Şimdi Eda'yı zayıfı arı gibiye, güçlüye benzetiyor. Yani benzetilen kişi, kendisine benzetilen kişi arı. Benzeyen kişi ise Eda. Şöyle düşünün. Sıla benzeyen, arı gibi çalışkandır. Arıya benzetiyorsun beni. Yani ben benziyorum, arı kendisine benzetilendir. Benzetme yönü de çalışkan olmasıdır. Eda arıya hangi yönden benziyormuş? Çalışkan olmasıyla. Bu kadar. Benzetme edatımız gibi benzetilen kişi arı, benzeyen kişi Eda, benzetme yönü de çalışkan. Benzetme sanatımız bu kadar. Hiç zorlanacağınız bir konu değil. Şimdi gelelim ikinci söz sanatımız olan abartma. Bir diğer ismiyle mübalağa. Bir kişiyi, durumu, olayı, nesneyi daha büyük veya daha küçük olacak şekilde abartarak anlatma sanatıdır. Yani hani bazen deriz ya, kanka abartma ya. İşte bu tam olarak yapılan mübalağa sanatıdır. Kankanızın bir şey anlatırken abartı abartı anlatıyorsa, mesela bir olayı anlatıyor ama sanki o olayı içinde kendi yaşamış gibi abartı abartı, o olaylar aslında öyle gelişmedi. Ama kankan abartmayı seviyor. Sizin öyle kankanız var mı bilmiyorum. Benim öyle bir kankam var. Yani olayları abartı abartı anlatır. Biz bu abartma sanatına ne diyormuşuz? Mübalağa diyormuşuz. Unutmayın ki çevrenizde abartı abartı olayları anlatan bir kankanız yoksa O kanka sizsinizdir. Gelelim örneklerimize. Çamaşırlar çığ gibi büyüdü gözümde demiş. Şimdi gerçekten çamaşırlar benim gözümde bir çığ gibi büyüyebilir mi? Hayır. Ben bunu benzetiyorum. Çamaşırlar tabii ki de benim gözümde çığ gibi büyümüyor. Tabii ki de çamaşırları bir çığ büyüklüğünde yıkamadım. Sadece çamaşırların çok fazla olduğunu anlatmaya çalışıyorum ve bunu anlatırken de daha büyük bir şekilde abartarak anlatıyorum. O kadar çok yeme, patlarsın. Sizce ben diyelim ki burada 50 tane pizza var. 50'sini de yiyorum. Bir de bana diyor ki çok yeme patlarsın. Hayır, patlamam. Ben balon muyum? Ben sadece mide spazmı geçirebilirim. Midem bulanabilir ya da ne bileyim istifra edebilirim. Ama kalkıp da patlamam. Ben balon değilim. Bunu da aynı şekilde bir durumu, olayı yine abartarak anlatmış. Seni bu konuda 1000 kere uyardım. Hala aynı şeyi yapıyorsun. Mesela ben bunu bir öğrencime söyledim. Diyorum ki ya derste parmak kaldırmadan konuşma. Seni bu konuda 1000 kere uyardım. Hala aynı şeyi yapıyorsun dedim. Sizce ben o öğrencimi parmak kaldırmadan konuşma, parmak kaldırmadan konuşma, parmak kaldırmadan konuşma. Ben bu şekilde 1000 tane uyarmış olabilir miyim? Tabii ki de hayır. Abartıyorum. 1000 kere derken abartma sanatını, bir diğer ismiyle mübalağa sanatını kullanıyorum. Gelelim konuşturma sanatımıza. Bir diğer ismiyle intak. Bunu da sondaki K'lerden aklınızda tutun. İntak, konuşturma. İki tane K'miz var. Aynı teşbih, benzetme gibi. Konuşturma insan dışındaki varlıkların, bak varlıklar bizim neydi? Hem canlı hem de cansız varlıklarımızdı. Yani bu varlıklar hayvanlar da olabilir, bitkiler de olabilir, eşyalar da olabilir. Neden? Çünkü cansız varlıkları da içine kapsıyor. İnsan dışındaki varlıkların insan gibi konuşturulmasına denir. Yani ben bu kalemi, bu saati, bu fuları, bu gömleği insan gibi konuşturuyormuşum. Bakalım. Rüzgar kulağıma fısıldayıp eve gitmem gerektiğini söyledi. Sizce rüzgar gelip bana eve git, eve git, eve git demiş olabilir mi? Tabii ki de olamaz. Olsaydı zaten yani bilmiyorum, bir psikoloğa görün derdim mesela. Hiç rüzgar benim kulağıma fısıldar mı? Fısıldamaz. Ben rüzgarın kulağıma fısıldadığını duyuyorsam orada rüzgarın konuşturma sanatının yer aldığını söyleyebilirim. Sonra kaplumbağa gelip son gülen iyi güler dedi. Kaplumbağa tavşan masalı hatırladık mı? Kaplumbağa ile tavşan yarışıyordu. Kaplumbağa yavaş olmasına rağmen tavşanın rahat hareketlerinden dolayı kaplumbağa tavşanı yeniyordu ve diyormuş ki son gülen iyi güler. Sizce kaplumbağa gelip böyle bir şey söyleyebilir mi? Hayır. Neden? Çünkü hayvanlar konuşamaz. İnsan dışındaki varlıkların konuşturulmasına da intak, bir diğer ismiyle konuşturma denir. Dağlar, denizler, ormanlar özlemiş seni. Nerede kaldı? Gelsin artık diyorlar. Sizce denizler, ormanlar hem özleme duygusuna sahip olup hem de nerede kaldı ya bu Sıla? Gelsin artık diyebilir mi? Diyemez. Diyemezse ama metinde diyormuş gibi yazılıyorsa biz buna konuşturma sanatı diyoruz.
Gelelim kişileştirme, bir diğer ismiyle teşhis sanatına. Bakın burada da yine Ş, Ş. Kişileştirme, teşhis. Teşbihle karıştırmıyorsunuz. Teşbihte B vardı. B eşittir benzetmeydi. Teşhiste Ş var. Ş eşittir kişileştirme. İnsana ait özelliklerin insan dışındaki tüm canlı cansız varlıklara verilmesidir. Nasıl ki intakta insan dışındaki varlıklara konuşturulmasıysa, kişileştirmede de insan dışındaki varlıklara insana ait özellikler verilmesidir. Bakalım hemen örneklerimize. Üzgün bulutlar daha fazla dayanamadı ve yağmur yağmaya başladı. Yani diyor ki bulutlar ağladı, yağmur olarak gözyaşlarını döktü diyor. Şimdi sizce bir bulut üzgün olabilir mi? Üzgün olmak kime ait bir özelliktir? İnsana ait bir özelliktir. İnsana ait bir özellik üzgün buluta verildiyse, yani insan dışı bir varlığa verildiyse ne diyormuşum? Kişileştirme diyormuşum. Mutluluktan sevinç çığlıkları atan karıncalar hemen yuvalarına döndüler. Sizce karıncalar mutluluktan sevinç çığlıkları atabilir mi? Atamaz. Mutlu olmak, sevinç çığlığı atmak kime ait bir özelliktir? İnsana ait bir özelliktir. Notumuza bakalım. Konuşturma sanatının olduğu, yani intak. İntak sanatının olduğu her yerde kişileştirme de vardır. Neden? Çünkü hemen bir bakalım. Diyor ki rüzgar kulağıma fısıldayıp eve gitmem gerektiğini söyledi. Şimdi söylemek, konuşmak insana ait bir özelliktir. Evet, ben buna konuşturma sanatı diyebilirim. Ama burada aynı zamanda kişileştirme sanatı da vardır. Ama kişileştirme sanatının olduğu her yerde konuşma sanatı yoktur. Nereden anladın hocam? Bakalım. Üzgün bulutlar daha fazla dayanamadı ve yağmur yağmaya başladı. Şimdi burada hiç konuşturma var mı? Üzgün bulut konuştu, üzgün bulut şunu söyledi, üzgün bulut bundan bahsetti diyor mu? Demiyor. Konuşturma yok ama kişileştirme var. O yüzden ben diyorum ki intak sanatının, konuşturma sanatının olduğu her yerde kişileştirme var. Ama kişileştirme sanatının olduğu her yerde intak sanatı yok. Burayı mutlaka not alın, tamam mı? Sakın unutmayın. Defterinize büyük bir not şeklinde yazın. Ve gelelim son söz sanatımıza. Karşıtlık, bir diğer ismiyle tezat. Anlatımı güçlendirmek için zıt kelimelerin bir arada kullanılmasıdır. Ben size sözcükte anlamda zıt kelimeleri anlatmıştım. Neydi? Dost, düşman, gece, gündüz, ağlamak, gülmek, mutlu, üzgün. Bunların hepsi bizim neyimizdi? Zıt kelimelerimizdi. Bakalım hemen örneğimize. Ağlamak için gözlerden yaş mı akmalı? Gülerken de ağlayamaz mı bir insan? Derken ağlamak sözcüğü ile gülmek sözcüğü, bak illa sana cümlede ağlamak, gülmek yazmayabilir. Ağlamak, gülerken şeklini de belirtebilir.
Ağlamak ve gülmek birbirine zıt anlamlı kelimeler olduğu için ben bu cümlede karşıtlık var diyebilirim. İkinci cümleme bakalım. Leyla'ma çirkin diyorlar. Bir de benim gözümden baksınlar güzelliğine derken çirkin ve güzel birbiriyle nasıl kelimelerdir? Zıt anlamlı kelimelerdir. Karşıtlık, bir diğer ismi tezatlık da bu şekilde arkadaşlar. Ve an itibariyle söz sanatları konumuz da burada sona ermiştir arkadaşlar. Umarım 5 tane söz sanatımızın hepsini çok güzel anlamışızdır. Sorularda da tak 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 çözeceğizdir. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde son konumuz olan anlatım bozukluklarıyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.